Merhaba.
Merhabalar Mukaddes Hanım, hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ay, ben hocalarınızdan Can Bey'le görüşmek istiyorum.
Kim demiştiniz?
Hocalarınızdan diyorum, Can Bey.
Can mı? Acaba başka bir ismi daha olabilir mi? Çünkü bildiğim kadarıyla bizimle çalışan Can isminde bir hoca yok.
Yo, Can işte.
Maalesef Mukaddes Hanım, bu isimde bir çalışanımız yok.
Böyle uzun boylu, sarışın, yakışıklı, kaslı, adeleli. <laughs> Yani bir sürü de baklavası var yani. Ayol evime de yolladınız ya, yani Can'la biz bayağıdır çalışıyoruz.
Emin misiniz Mukaddes Hanım? Çünkü biz hiçbir üyemize bu tarz bir hizmet vermiyoruz.
Aa, <laughs> olur mu öyle şey ayol? Yani beni telefonla aradınız, Mukaddes Hanım ne zamandır gelmiyorsunuz dediniz. Özel hoca gönderelim eve dediniz, Can'ı gönderdiniz onun üzerine. Yani biz de <laughs> Can'la bayağı çalışıyoruz. Siz beni yalancılıkla mı suçluyorsunuz?
Aa, olur mu? Estağfurullah Mukaddes Hanım. Ama bu söylediğiniz mümkün değil. İsterseniz ben de hocaların bütün fotoğrafları var. Birlikte bakalım. Belki aradığınız kişiyi buradan bulabiliriz.
Gösterin o zaman.
Buyurun.
Ha, tamam işte. Can Bey bu.
Siz Amerika'dan gelen Ertan Hoca'dan bahsediyorsunuz.
Bir dakika, şimdi bu Can Bey değil mi?
Ertan Hoca.
Ertan. Hı. Hem de Amerika'dan gelen Ertan.
Fatih Bey.
Mustafa?
Efendim gideceğiniz yere ben bırakayım isterseniz.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Fatih Bey, toplantı yapmamız gereken mühim bir konu var.
Konu ne?
Mesele Ertan Fatih Bey.
Ne?
Can Can. Al bakalım.
Teşekkürler Mukaddes Hanım.
Şu fotoğraftakiler kim?
O benim yakışıklı oğlum. Ay, yanındaki de anlarsın işte.
Geliniz yani.
Yani. <laughs> Ay boş ver, boş ver. Hadi gel çak. Can Can sen ne şekersin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bu senin arkadaşının aklı biraz gel git değil mi? Şimdi Ertan buna... Efendim? Demek ki bu Ertan Zeynep'in hayatında önemli biri.
Fatih'le ben evli değiliz. Selim de Fatih'in öz oğlu değil. Nasılsın Asım abi?
Sağ olasın Zeynep.
Abi bu armutlar organik mi?
Vallahi biz halden organik diye getirip satıyoruz.
Ya öyle satıyorsun da benim emin olmam lazım. Çocuğa püre yapacağım bundan.
O kadarını bilmem artık.
Almayacağım.
Biz de tam Ertan'dan bahsediyorduk.
Ertan kim?
Ki?
Hani bizim Amerika'dan arkadaşımız. Ay muz alayım ben ya. Bunların da mevsimi mi? Nereden? Ekvator'dan. <laughs> Ekvator'dan muz getiriyormuş. Artık halimize bak.
Ben çiçekler gibiydim doğuştan. Dokundun, kırdım dalımdan. Doldurdun yelkenimi rüzgarınla.
Selim'in babası
Durdun, korktum yalnızlıktan.
Ertan.
Durdun, korktum yalnızlıktan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.